Turizm Bakanlığı Müsteşarlığı görevinden ayrılan Şahap Aşıkoğlu, şu anda bulunduğu görevde turizme ve devlete fayda sağlamakta zorlandığı için istifa kararı aldığını belirtti. Şahap Aşıkoğlu yaptığı yazılı açıklamada, 2016 yılı bütçesinin sorunsuz bir şekilde yasalaşmasının ardından geçerli olacak şekilde istifasını ilgili bakana sunduğunu kaydetti. Şahap Aşıkoğlu, 2009 yılından bu yana 7 yıla yakın bir süredir yürüttüğü Turizm Bakanlığı Müsteşarlığı görevinden ayrılma yönündeki kararını bir süre önce aldığını ve Turizm Bakanı Faiz Sucuoğlu'yla da paylaştığını kaydetti. Görev yaptığı süre içerisinde ne turizm sektörünün, ne bürokratların, ne de bir bakanın ülke turizminin yönetilmesinde tek karar merci olabileceğine inandığını belirten Aşıkoğlu açıklamasında, tüm bu paydaşların güçlü sosyal yanıyla birlikte çok önemli bir ekonomik araç olan turizmin, ilgili kamu kuruluşlarının işbirliğinde hükümetlerle koordinasyon halinde çalışarak bir üst akıl oluşturup yönetilmesi gerektiğine inandım. Çünkü turizm sektörü ülkemizin yaşadığımız zaman dilimindeki tek ekonomik ve sosyal çıkış noktasıdır. Bu anlamda şu anda bulunduğum görevde turizme ve devletimize fayda sağlamakta zorlandığımdan dolayı 2016 yılı bütçesinin sorunsuz bir şekilde yasalaşmasının ardından geçerli olacak şekilde görevden ayrılma kararımı yazılı olarak bakana sundum ifadelerini kullandı.
Turizmle ve sektörle, otelcilerle her zaman buluşmaya başarabildik.